Herkese selam efendim. Videoma hoş geldiniz. Erbabından Öğrenelim serimizin yeni bir bölümüyle birlikteyiz. Balata uzmanı Kenan Bey'in mekanındayız. Kenan abi merhaba.
Merhabalar arkadaşlar, herkese selam.
Nasılsınız inşallah?
İyiyim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
Koşturmaca bildiğin gibi piyasa şartları.
Nasıl piyasa?
Piyasa durgun.
Durgun ve gergin.
Evet, biraz gergin. Yaşadığımız olaylar belli zaten.
Evet.
Ondan dolayı biraz piyasada problemlerimiz var. Ama motosiklet tarafında çok da aşırı derecede böyle dipte değiliz tabii ki. Çünkü binmemiz gereken bir iki tekerimiz var. Bunun yağı vesairesi değişiyor tabii ki. Rakamlarda da bir oynama var piyasa şartlarında.
Tabii döviz yükseldi vesaire.
Yani yansıtmamaya çalışıyoruz, öyle söyleyeyim. Ama tabii ki nereye kadar dayanırız? O da kur dengesine bağlı.
Şimdi ben bugün buraya niye geldim? Malum sezon geliyor. Hani sezonda hani bakımlar, ağır bakımlar, yağ değişimi bunlar hep oluyor.
Evet.
Benim merak ettiğim bir şey var. Sonuçta hani hepimiz sıfır motosikletler alıp binmiyoruz. Sıfır alanlar zaten yetkili servise gitme zorunda kalıyor. Hani garantiyi devam ettirme adına. İkinci el motosiklet tercih eden arkadaşlarımız için hani motoru alırken kaça aldığından, kaç litre yaktığından ziyade insanlar yürütme bakım maliyetleriyle de ilgileniyorlar. Bunlarla ilgili de baktım hani adam akıllı bir çalışma yok. Şimdi sende hemen hemen her markanın modelin malzemeleri olduğu için senden doğru bilgi alabileceğimize inanıyorum. Ben şimdi hem scooter böyle 10-12 tane hem de piyasada çok tutulan büyük makinalardan bir liste çıkardım. Evet, o zaman hani marka marka gidecek olursak iki farklı fiyat verelim. Mesela ara bakımlar için, normal yağ bakımlar için sadece yağ filtresi, hava filtresi. Ağır bakım dediğimizde de işte buji, ön arka balata, debriyaj, baga, kayış skuterler için. Büyük makineler için de gene buji, ön arka balata, debriyaj seti diyelim. Bir ara bakım, bir ağır bakım, tek tek fiyat gidelim diyorum.
Tamam.
Mesela PCX için konuşacak olursak PCX'te bu yağ filtresi, hava filtresi ne kadar?
1200 lira.
1200 lira.
Evet.
Peki buji, ön arka balata, debriyaj, baga, kayış dediğimizde artı 3500.
3500 liraya geliyor. Kayış dahil. Evet, debriyaj ve kayış dahil.
4700'e mal oldu.
Doğru.
NMAX'te bu bize kaça mal olur?
Aynı fiyatlar.
Gene 1200-3500.
Evet, JTX, nmax, PCX bunların hepsinin ortalama.
Jetix de aynı mı?
Evet, aynı fiyatlar.
Jetix de vardı listemde.
Evet, JTX'de, SYM, JTX'de aynı.
Evet, onun da cevabını almış oldum otomatikman. Segmenti büyütelim biraz. Mesela Forza 250'de işler nasıl?
Forza 250 ile X-Max'in de aynısında, bakımları aynı aslında. Şöyle söyleyeyim.
Hava filtreleri falan aynı mı?
Yani fiyatlar olarak hemen benzer yani çok bir fark yok yani şöyle söyleyeyim. İlk bakımları yağ filtresi, hava filtresi ve varyatör filtresi 1500 lira.
Bir de yağ.
Tabii ki içinde bu arada.
Yağ filtresi, yağ, hava filtresi, varyatör filtresi.
Evet. Doğru, evet. 2 litre yağ alır, bir filtre, bir de yağ filtresi alır.
Ne kadar?
Bu kadar. 1500 lira.
1500 lira.
Doğru, evet.
1200'den 1500'e çıktı.
Doğru.
O da yağdan dolayı muhtemelen.
Tabii ki 1 litre yağ fark ediyor orada.
X-Max'te de aynı mıdır bu?
X-Max'te de aynı.
Peki Kymco Downtown'da?
Onlarda şöyle biraz daha farklı, filtreleri biraz daha farklı olduğu için 2000 liraya çıkıyor rakam. Ortalama ilk bakımları.
Downtown 2000 liraya yürü. Neyse, konuyu dağıtmayayım.
Tamam.
Forza'ya geri dönelim.
Evet.
Ağır bakıma gireceğiz. Buji, ön arka balata, debriyaj, baga, kayış.
4500 lira.
Artı 4,5.
Evet.
Ağır bakım maliyeti arttı. Yağ bakımının fiyatı iyiydi. Denkti PCX.
Doğru, evet.
X-Max'te de benzer mi? X-Max'lerin hani debriyajları
Şöyle X-Max'te kullandığınız debriyaja göre veya kayışın markasına göre değişiyor ama ortalama rakam onlarda da 4500 lira.
4,5.
Evet.
Ama ben daha iyi debriyaj, daha iyi baga istiyorum.
Ya da daha iyi kayış kullanmak istiyorum dersek orada 2000-2500 lira bir fark yaratıyor. Ama ortalama maliyet bu.
Ortalama ağır bakım 4,5 ama daha iyi malzemeyle artı 2,5 daha üste gelir diyorsun.
Evet. Doğru, evet.
Peki Downtown'a geçersek 2000 lira yağ bakımı dedik. Ağır bakımı kaça mal oluyor?
Ağır bakımda şöyle kayışı var ama maalesef debriyajı yok bizde. Debriyajını biz de onun yapıştırma yapıyoruz. Bizim üretim yaptığımız debriyajlardan. Onunla beraber 5000 liraya mal oluyor.
Ha, bunda ağır bakım da bir tık pahalı.
Evet, Kymco'da biraz daha parçada problem yaşıyoruz yani. Gerçek olan bu.
Demek ki Kymco Downtown 250 X-Max ve Forza'dan pahalıya yürüyor.
Doğru, evet.
Doğru.
Biraz daha yürütme maliyeti fazla.
Peki biraz daha segmenti büyütüyorum. ADV 350 Honda.
ADV 350 Forza 250 ile hemen hemen benzer fiyatları.
Yağın litresi falan.
Doğru, evet. Kayışları, debriyajı. Debriyajında biraz daha farklılık var. Bir 1000 liraya kadar bir ortalama farklılık var ama çok da aşırı değil yani, onu söyleyebilirim.
Yağ bakımı ne kadar mesela ADV 350'nin?
Yağ bakımı, yağ filtresi, hava filtresi vesaire dahil onun 3000 liraya mal oluyor.
Şeyin iki katı, Forza'nın iki katı.
Şeyden dolayı, filtreden dolayı kaynaklanıyor.
Filtresi pahalı.
Doğru, evet, filtresi pahalı.
O zaman ADV 350'nin yağ bakımı 3000.
Doğru, evet.
Ağır bakımı ne kadar?
Ağır bakımı da debriyaj dahil şu an 6000 liraya mal oluyor.
Evet, ağır bakımı da pahalı. Ne oldu? X-Max'te toplam 6000 liraya ağır bakımı yapabiliyorken Honda ADV 350'de maliyet 9000 liraya çıktı.
Evet.
Peki gene o segmentten devam edelim derse Kymco DTX 360 aynı segment sayılabilir.
Biraz daha pahalı tabii.
Yağ bakımı kaça mal olur bize?
Yağ bakımı yaklaşık 3500 liraya mal oluyor.
Oo, çok ciddi arttı.
Filtre fark ediyor ama. Filtreden bir de rakamı yükseliyor. Evet.
Ağır bakıma girelim desek.
Ağır bakıma girersek debriyajda biz yapıştırma yaparsak 6000 lira ama orijinalin yakına bir maliyete girersek 6000 liraya kadar çıkıyor.
Yani toplam buji, ön arka balata, baga, kayış dendiğinde kaça mal oldu bize?
DTX 6500 liraya mal olur. Şundan dolayı çünkü ADV 350 biraz daha yumuşak bir makine.
Hı hı.
DTX 360 biraz daha sert bir makine.
Evet.
Debriyaj balatasına kadar her şey çok farklı. Bagalarına kadar. O yüzden de fiyat farkı biraz daha yükseliyor tabii orada bile.
Anladım. Yani bu neredeyse ağır bakım 10.000 lirayı buldu.
Tabii.
Yetkili serviste 15 bin liraları geçiyor bu arada.
Doğrudur. Peki gene aynı segmentten devam edelim. Genelde hani Vespa'lar çok pahalıya yürüyor falan deriz.
Evet.
Vespa GTS 300.
Evet.
Standart yağ bakımı bana kaça mal olur?
Standart bakımı şöyle, 540 yağ kullanıyorlar. Yağ filtresi ve hava filtresi dahil yaklaşık 3500 liraya ortalama çıkıyor.
Oo, iyi fiyat.
Evet. Ama malzeme kalitesi çok farklı.
Ağır bakıma girdik.
Ağır bakıma girdiğimizde 8000 liraya çıkıyor.
Oo, çakmaklara gaz.
Evet. Kayışı 4000 lira burada sadece.
Öyle mi?
Evet.
Peki gene Piaggio grubundan gideceğim. Beverly 400.
Beverly 400'ün yağ bakımı sadece yağ bakımı olarak düşündüğünüzde yaklaşık 2500-3000 bandında ki 3000 diyebiliriz ki ortalama 3000 lira çıkıyor.
Hı hı.
Ağır bakımı da 8000 lira civarında çıkıyor.
Onun da ağır bakım.
Doğru, evet.
Vespa ile benzer.
Ama şöyle yağlı debriyaj var Beverly 400'de.
Hı hı.
Hani scooter'ın kuru debriyaj olarak düşünmeyelim. Orada biraz fiyat farkı oynayabilir.
Ondan dolayı anladım. Peki farklı egzajere bir örnek vereceğim. Voge SR4. O da piyasada bayağı görüyorum.
Evet.
Kaça yağ bakımı bunun?
Onun yağ bakımı ortalama 3000 lira tutuyor.
3000 lira.
Evet.
Peki ağır bakıma girdik.
Ağır bakımı 10.000 lira civarında tutuyor.
Ciddi misin ya?
Evet, çünkü 350'nin kayış performansı biraz daha farklı. Bagaları vesairesi biraz daha farklı, evet.
Anladım. Yani scooterları genel olarak bir değerlendirecek olursak PCX nmax tabii ki haliyle en ucuza ve benzer maliyetlere yürüyor.
Tabii daha ekonomik. Ekonomik.
Forza'da hani yağ bakım maliyetleri X-Max'te pek artmıyor Forza'da ve X-Max'te ama ağır bakımlarda biraz makas açılmaya başlıyor.
Tabii.
E tabi 350, 360, 400 segmentine çıktığımızda biraz daha öyle mi?
Performansa biraz daha yöneldiğimizde orada rakamlar biraz daha büyüyor.
Evet. Kısaca CC arttıkça yürütme maliyeti de biraz artıyor yani.
Tabii ki çünkü yağ maliyeti de artıyor aynı zamanda.
Peki o zaman scooter konusunu kapatıyorum. Biraz da büyük makinelerden konuşalım istiyorum.
Olur, vitesliye geçelim biraz da.
Viteslilere geçelim diyorum. Burada da özellikle böyle hani 600 ve üstü segmenti koydum. Şimdi atıyorum Honda'nın işte CB250R'ını veya işte R25'ini değerlendirsek hemen hemen gene bu rakamlar çıkacak yani.
Tabii yani scooter'ların aslında çok da bir farkı yok.
Çok bir farkı yok.
Evet, litre bazında da aynı zaten.
Evet, kayış yerine zincir dişli gelecek falan.
Zincir dışı da ama çok büyük maliyet.
Öyle mi?
Tabii şu an 7000 liradan başlıyor ortalama.
En basit bir motosiklet için.
DID'nin kalitesinden kullanacaksak GT dişlerden ortalama 6600'den başlıyor, 10.000'e kadar gidiyor iş.
Hmm. Hı hı. Mesela şimdi 600-650 segmentinden başlayacak olursak senin çok sevdiğin CF Moto mt650.
<laughs> En sevdiğimiz.
<laughs> Yağ bak.
Yani orada yağ bakımı şöyle 2.3 diye hatırlıyorum. 3 litre bile değil ama 3 litre almak zorunda kalıyorlar.
Hı hı.
Onun yağ bakımı mesela hemen hemen Forza ile aynı 3000 liraya mal oluyor.
3000 liraya yağ bakımı.
Evet.
Ama biz ağır bakıma gireceğiz. Debriyaj, ön arka balata, buji. İşin içine bunlar
Yani şöyle söyleyeyim. Bendeki maliyetleri 15.000 lira.
15.
Evet.
Baskı balata, ön arka balata ve buji takacağım dedim mi 15.000 lira.
Doğru. Doğru. Evet.
Paraya bak.
Bence iyi rakam yani CF.
İyi mi?
Tabii ki çok iyi. Debriyajı o fiyata CF vermiyor yani.
Çünkü yetkili servise gitse herhalde 140 bin lira falan tut.
Debriyajı zaten 20 küsür bin lira.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Peki aynı segmentten gidelim. Kawasaki Versys 650.
Evet.
Yağ bakımı kaça patlar bana?
O da 2 nokta küsür alıyor. 3 litre bazında.
Hı hı.
Onun da ortalama hava filtresi hariç bakımı 3000 lira.
3000 lira.
Evet, 3000 lira.
Peki Kawasaki Versys 650 için yağ bakımı MT650 ile denk 3000 lira dedin.
Evet, 3000 lira.
Kawasaki Versys için ağır bakım, debriyaj, ön arka balata, buji.
Evet, bunların hepsi ortalama 15.000 lira tutuyor.
15'e mal olur.
Doğru.
CF ile aynı para oldu. Suzuki V-Strom DL650 desek mesela.
Evet.
Onun yağ bakımı bize kaça patlar?
Bunun yağ bakımı da 3000 lira tutuyor ortalama.
Hı hı. Ağır bakımı?
Ağır bakımında da şöyle, debriyaj dahil, hepsi dahil istiyorsan fren balatası dahil.
Evet. Hı hı.
Hepsi 13.000 lira civarında tutuyor.
Buji dahil.
Doğru, evet, buji dahil.
Bu bir tık ucuza yürüdü.
Evet, Suzuki'de çünkü daha fazla kullandığımız için.
Peki gene aynı segmentten gideyim. Aprilia Tuareg 660.
Aprilia Tuareg bu arada çok yeni bir makine. Orada yağ filtresi ve yağ zaten 4000 liraya gidiyor.
4 senesi var gene dediğin. Yağ filtresi, hava filtresi.
Evet, yağ filtresi. Evet, ilk bakım hava filtresi maalesef yok.
Hmm.
Hava filtresi sadece orijinalde var.
Aa, o zaman hani hava filtresi de olsa 5000'i geçecek belki, değil mi?
Evet. Tabii. Çünkü hava filtresi şöyle. Sadece yetkili serviste var yani. O Avrupa üretiminde yok maalesef.
O zaman buna not düşeceğiz. Hava filtresi hariç yağ filtresi sadece 4000 lira.
Doğru, evet.
Ağır bakım peki debriyaj, ön arka balata, buji.
Bunlarla beraber yaklaşık 25 bin liraya mal oluyor.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Vay arkadaşım, çok para. 650'de başka bir şeyim kalmadı ama Tracer 7'yi konuşabiliriz mesela.
Olur. Yakın.
Benim makine.
Evet.
Yağ bakımı kaça yürüyor?
3500 lira. Hava filtresi dahil bunun içine.
3500 lira. Hava filtresi dahil.
Evet.
Yağ filtresi dahil. Peki diyelim ki debriyajı, ön arka balatası, bujisi, ağır bakıma gireceğiz.
16.000 lira.
16.000 lira.
Evet. Set debriyaj değiştiriyoruz bu arada.
Hı hı.
Tracer 7'de. Arkadaşlar debriyaj olarak düşünmesinler. Komple set.
Tabii tabii, komple set olarak soruyorum zaten.
Kesinlikle.
Gene senin çok sevdiğin NC750.
750'de ilk bakımı zaten 3.6 yağ alıyor. Yağ filtresi dahil. 3000 liraya mal oluyor.
Hı hı.
Ağır bakımı da debriyaj dahil. Bu arada manuelden bahsediyoruz. Integra'dan bahsetmiyoruz tabii ki. DCT'den bahsetmiyoruz.
Hı hı.
Yaklaşık da 15.000 lira ortalaması var.
15.000 lira. Peki Tracer daha az yağ aldığı halde nasıl NC'den 500 lira daha pahalı?
Şöyle 10.30'da 10.40 farkı var orada.
Hmm.
Bir de yağ markalarına göre değişiyor orada tabii ki. Şimdi 10.30 her markada yok.
Ha, anladım.
Yani oradaki fark aslında o.
Daha fiyat performans yağ veremiyorsun 10.30 olmadığı için.
Tabii çünkü müşterinin de taleplerine göre değişiyor orada.
Anladım. Peki biraz segmenti yukarı doğru taşıyorum. KTM 890 Adventure.
Evet.
Yağ bakımı 4000.
4000 lira.
Fiyat artmaya başladı.
Evet. Yağ ve yağ filtresi olarak geçiyor sadece.
Ağır bakıma girdik.
Ağır bakıma girdiğimizde ortalama 18.000 lira.
18.
Evet. Debriyaj balatası ve fren balataları dahil bunun içine.
Debriyaj, fren balatası, buji.
Evet.
Evet. Gene aynı segmentten gidelim. Triumph Tiger 900.
Hemen hemen aynı fiyatlar. Çok da değişken değil aslında.
Aynı mı?
Evet. Ortalama fiyatlarımız 18.000 lira civarında.
Yani yağ bakımı 4000 lira, ağır bakımı 18. Öyle mi?
18 bin lira, evet.
Peki Tiger'ın 1200'üne çıkalım.
1200'lerini çıkarsak orada litre fiyatı da fark ediyor zaten yağda.
Hı hı.
Artı buji değişkenliği ve debriyaj değişiyor.
Hı hı.
Yani ortalama ilk bakımı zaten yine 4000 liralar civarında çıkıyor.
Yağ bakımı.
Yağ bakımı.
Daha fazla yağ almıyor mu?
1 litre fark ediyor.
1 litre.
Evet. Orada 4 litre ile 3 litre arasında fark var. 1 litre fark var.
Hı.
Onun dışında debriyajı farklı tabii ki. Set değiştiği için 25 bin lira civarında.
Ağır bakımı 25 bin lira.
Evet.
Bayağı arttı maliyet. Peki segmente gene bir tık aşağı geri dönüyorum. Suzuki V-Strom 800DE. O da tutulan bir makine.
Evet, yani çok satılan makine.
Yağ bakımı 3,5.
3500 lira. Evet.
V-Strom'dan pahalı DL650'den. Normal olarak.
Yeni makine olduğu için debriyajı da pahalı olacak tabii ki onun.
Ağır bakımı ne kadar?
Ağır bakımı da yaklaşık 17 bin lira.
17 bin lira. Evet, ağır bakım fiyatı da arttı. Peki biraz daha üste çıkarıyorum segmenti. Ducati Multistrada 950S. Genelde hani biliyorsun Ducati çok korkulan bakım fiyatlarından bir markadır ya.
Yani şöyle söyleyeyim, ilk bakımı zaten 4000 lira.
Yağ bakımı.
Evet, yağ bakımı 4000 lira.
Hı hı.
Ağır bakımına girdiğimizde de şöyle debriyaj dahil olursa yaklaşık 18 bin lira civarında tutuyor da.
Çok da pahalı tutmadı.
Evet, 950 zaten ekonomik için yapılan bir makine.
Triumph gibi. Ama tabii bunda hani 30 binde bir Desmo var. O zaten konudan bağımsız bir şey yani.
Tabii o bizle alakalı değil artık yani.
Evet.
Onu biz zaten karşılayamıyoruz.
Onu zaten. Hı hı. Evet, segmenti gene büyütüyorum. Gene piyasada tutulan motorlardan bir tanesi Africa Twin 1000-1100.
Evet.
Yağ bakımı, yağ filtresi, hava filtresi. Hava filtresi pahalı değil mi?
4500. Bu arada hava filtresi gerçekten pahalı. 5000 liraya mal oluyor. Hava filtresi dahil.
Hava filtresi dahil. Yağ bakım 5000 oldu.
Evet, 5000 liraya mal oluyor.
Peki debriyaj, ön arka balata, buji. Ağır bakıma girdik.
Bunların ağır bakımına girdiğinde 15.000 liraya mal oluyor.
Ağır bakımı çok pahalıymış.
Evet.
İyi. Peki gene üst segmentten devam edelim. 1200-1250 GS. İnsanların en korktuğu hani bmw. Ben hep diyorum ya Honda'dan daha ucuza yürüyor, inanmıyorlar.
Kesinlikle. 4500 lira filtre bakımı tutuyor.
Hı hı. Evet. Ağır bakım.
Ağır bakımında şöyle debriyajla birlikte yaklaşık 12.000 liraya tutuyor.
Vallahi bak dediğim doğru çıktı.
Daha makbul. Daha makbul, evet.
Afrika Twin'den ucuza <laughs> yürüyor işte. Peki aynı segmentte Multistrada hani yenisi hani çok belki gelmemiştir de 1260.
1260 dediğimizde de ortalama 4500 lira tutuyor.
Yağ bakımı.
Evet, yağ bakımı.
Hı hı.
Ağır bakımı da 18.000 lira tutuyor. Evet.
18 normal olarak. Peki son bir tane motorum kaldı. KTM 1290 Super Adventure.
Yağ bakımı Yaklaşık ortalama 5000 lira tutuyor.
5000 lira.
Evet. Ağır bakımı da 20 lira tutuyor.
20.000.
Evet.
Ağır bakımı iyiymiş. Evet, şimdi ben aklımdaki bütün motorları sana sordum. Bunları zaten hani ekrana liste olarak da veririz. Şu an şifayen konuştuk, not aldık ama böyle güzel detaylı da bir liste yapacağım videonun sonuna. Yani tabii burada şöyle bir şey var. Sen ortalama fiyatlar verdin. Atıyorum işte Shell'in yağı. Ya ben Shell istemiyorum, Motul istiyorum deyince hani 200 aşağı, 300 yukarı vesaire bu tarz şeyler olabilir.
Doğru, evet.
Ama ortalama yürütme maliyetleri hakkında bir fikrimiz oluştu. Bu eksi olmaz ama yukarı doğru artar değil mi bu fiyatlar?
Doğru. Doğru.
Kullanılan malzemenin kalitesine göre.
Doğru. Yani 200-300 lira fark eder bizim söylediklerimizde. Bu arada hani videonun çekildiği ki kur rakamları vesaireler de fark eder tabii ki.
Ya tabii yarın kalktık dolar 50 lira <laughs> garantisi var mı?
E tabii. E tabii yani bunun garantisi yok zaten.
<laughs> Evet.
Çünkü Avrupa malı olduğu için hepsi.
O zaman bugünün tarihini verelim. Bugün 24 Nisan 2025.
Doğru. Bugünkü fiyatlarımız bu.
Hani videoyu da işte atıyorum haftaya yayınlayalım dedik. Hani Mayıs ayı itibariyle bir zıplama olmazsa bu fiyatlar geçerli.
Ortalama fiyatlarımız geçerli. Aynen şu anki ortalama fiyatlarımız geçerli.
Tabii marka marka da değişebilir dedik. Evet, ekleyeceğim bir şey yoksa
Hediyelere geçelim istersen.
hediye mi var?
Sürpriz hediyelerimize geçelim.
Geçelim.
Shell'den yağ hediyelerimize geçelim. Hiflo yağ filtrelerine geçelim. Onun dışında Varta ve LP'nin, NK'nın bujilerine geçelim. Sayıları da sen belirle istersen. Hani orada sana bırakalım.
Tamam. O zaman Shell'den 3 kişiye bir yağ hediye et.
Tamam, olur.
Ama yağ filtresini de ver bir zahmet yani.
E tabii ki Hiflo olarak vereceğiz zaten onda.
Artık motor Goldwing de çıkabilir, <laughs> PCX de çıkabilir.
Yani CC'sinin bir önemi yok. Bize ruhsatı tebliğ ettiği sürece problem yok kullanıcının.
Tamam, o zaman kazanan arkadaşımız sana ruhsatını Instagram'dan veya WhatsApp'tan ulaşıp atacak.
Evet.
Ben gene aşağıya videoyu hem Instagram hem WhatsApp'ını bırakırım.
Tamam.
3 kişi senden yağ kazansın. Aküleri de 2-2 mi verelim?
2-2 verelim onda.
2 tane Varta kuru akü, 2 tane de damadın amcasından LP Lamport akü gene kuru.
Evet. Lamport. Evet, Lamport. Lamport verelim. Tamam.
Başka?
3 tane de şey verelim. NK'nın bujisini verelim.
3 kişiye de motoruna uygun biçimde NGK'nın bujisini vereceğiz.
Evet. Doğru, evet.
Tamam, güzel. Çekilişi de o zaman madem YouTube videosundayız, video üzerinden aşağıya bırakacağınız yorumlar üzerinden yapalım efendim. Aşağıya hem video ile alakalı fikirlerinizi bırakabilirsiniz. Bir fikriniz yoksa dahi hani çekilişe katılmak adına yani bir nokta, virgül, emoji, bir şey, çekiliş, teşekkür, takdir bir şey yazarsanız da çekilişe katılmış oluyorsunuz. Video yayınlandıktan 3 gün sonra da çekilişimizi yapar. Instagram'dan duyururuz. Dolayısıyla hani beni Nuri Uyanıkoğlu Instagram'dan takibi alırsanız çekilişten haberdar olmuş olursunuz. Kenan Bey'e de hani Shell, NGK, LP ve Varta'ya da hani destek ve hediyelerinden dolayı da teşekkür etmiş olalım şimdiden. Umarım ihtiyaç sahiplerine ulaşır. Hani birilerine bir nebze bir faydamız olursa biz de mutlu olmuş oluruz efendim.
Buyurun.
Beğen butonuna basıp paylaş butonuyla eşe dosta paylaşırsanız da hem videomuzdan hem de çekilişimizden, hediyelerimizden haberdar olmuş olurlar. Bu videomuz da bu kadardı. Kenan Bey'e de teşekkür ediyoruz tekrar tekrar.
Rica ederim. Ayağına sağlık.
Eyvallah abicim. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle hoşçakalın efendim.
Hoşça kalın.